Selamünaleyküm sevgili dostlar. Hayırlı akşamlar. Sevgili dostlar, bir atölyede makasın içine müdahale edilmiş. Makas mahvolmuş. Makaslarınızın içine müdahale ettiğinizde bu makas kesmeyecektir. Makası öldürüyorsunuz demektir. Bunlara dikkat etmeniz sizin malzemenizin hayrınadır. Öyle söyleyeyim. Ben her halükarda bilememi yaptım ama makas maalesef kesmedi. Çünkü öyle bir makasa müdahale olmaz. Bunu belirtmek istedim. Hangi atölye olursa olsun işçiniz o tip makasa müdahale etmesin. Bu da bir başka makasımız. Bunu da biledik. Hayırlısıyla teslim ettik. Hayırlarda kullansınlar inşallah. İstanbul, Ankara ve Kayseri'den telefon numaralarımıza ulaşabilirsiniz sevgili dostlar.